Bugün sizlerle gördüğünüz gibi hapishane kuracağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ancak lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım hızlı bir şekilde. Hapishane yapacağız sizlerle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen ticanımıza hemen gidelim hapishane. otuz beş lira alamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, ilk, ilk driple'ımızı aldık. Bas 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 bas. Oh, driple'cıkları görüyorsunuz mu? Ne güzel. Evet arkadaşlar, çekiyoruz paramızı çok güzel bir şekilde. Çek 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 çek. Evet arkadaşlar, çekiyoruz. Ne kadarımız olmuş? seksen altı doksan iki lira mı? Üf. doksan iki lira az mı? Bak, beş yüz T L makine mi? Şaka değil arkadaşlar. beş yüz T L neyin makinesi bu ya? Ne alıyoruz beş yüz liraya? Basabildiğim kadar basıyorum arkadaşlar. Ne kadarım var? üç yüz yirmi sekiz lira, üç yüz yetmiş üç, üç yüz, dört yüz kırk üç, hadi beş yüz, beş yüzümüz oldu. Hemen alalım beş yüz liramıza. İkinci de reporumuzu da koyduk. yedi yüz elli e, upgrade varmış. Hemen onu alacağız. Yani kendiniz gibi hemen hafif hafif basalım zaten normalde. Bastığımız kadar basıyoruz da. yedi yüz elli oldu bile, hemen alalım paramızı çok hızlı bir şekilde. Upgrade'imizi bastık. Artık paramız aşırı hızlı atıyor, artıyor. Sıradaki ne diyor? üç bin beş yüze süper e, upgrade varmış. İlk ama ben mega iki bin beş yüze mega dripper alacağım, daha ucuz çünkü. O zaman biz basalım basalım alalım ya. <laughs> Baya güzel bir tip. Arkadaşlar dediğim gibi hapishane kuracağız. Koskocaman gamestartmt'nin hapishanesi olacak yani. Yanlış duymadınız. O zaman iki... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şu an bayağı kasılıyoruz. Evet arkadaşlar, sonuçta iki bin beş yüz T L olmuştur. Bayağı çabuk bir şekilde oldu. Şimdi hemen kocaman bir dripper'ımızı aldık. Gördüğünüz gibi vay canına. Çok güzel bir... Şimdi glass holder diye bir şey alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu koydum. Uy, üç bin dört bin T L oldu arkadaşlar. Evet, süper upgrade'lerimizi de alalım. Vay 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 vay. Evet, ilk ilk dropper'ım yerimizi bitmiştir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok iyi para geliyor ya. O zaman hızlıca e, hapishanemizi kurmaya başlayalım. Yerleri gördüğünüz gibi serdik. Şimdi iki bine e, oda oda almamızı istiyor. iki bin T L. iki bin K. Hemen iki bin K'mizi yaptık gördüğünüz gibi. Birinci odamızı koyduk. Burada öyle güzel güzel şeylerimizi koyacağız. Değişik değişik. Hemen bin T L'mizi yaptık. Evet, bin T L stores var. Hemen onu almak istiyorum. Yani orada gördüğünüz gibi e, hırsızlar, suçlular orada alacak. E, telefonla konuşabilecekler. Bunlar özel cam arkadaşlar. Onu sadece telefonla konuşacaklar camdan. Suçlular yani yakınlarıyla konuşacaklar. Hemen telefonumuzu koyalım. Çok güzel bir şekilde hemen işten de göstereyim böyle güzel bir şekilde. Şimdi üç bin T L, aa bak <laughs> oturabiliyormuşuz. Çok iyi. Çok sevdim ya. üç bin T L güzel bir şey, tekrar aynısını yapıyoruz. üç bin T L, üç bin K yani. <laughs> Evet arkadaşlar, üç bin beş yüz T L, dört bin K oldu. Hemen onu alalım. Arkadaşlar böyle bir zemin döşedik. Bir de arkadaşlar e, polis üniforması aldım. üç bin K yani. Oo çok iyi. Hemen giyelim polis üniformamızı. Cam da giyebiliyor muyuz? Giyelim üstümüzde çok güzel bir şekil. Giy kardeşim hadi. Hadi giyer miyiz? Giyiliyor. Aa, altım gördüğünüz gibi polis elbisesi oldu. Üstümüzde giyeceğiz Allah'ın izniyle, giyemedik. <laughs> Şaka maka. beş bin T L şimdi bir kılıç alalım. Kılıcımız varmış. Cezde. Al alabiliyoruz yani. Alabiliyoruz, evet, alabiliyoruz. Alalım o zaman. beş bin T L'ye kılıcımızı alalım. Suçları öyle <laughs> yani. Güzel bir hapishane koyduk. Öyle güzel bir kılıcımız var böyle. Üf. Altı görüyorsunuz mu? Altı yakıyor arkadaşlar. Polis üniformamız var burada dediğim gibi. sekiz bin lira şimdi sil- silah alacağız gördüğünüz gibi. Böyle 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 gelişeceğiz. Ama ilk önce tabii ki duvarları örelim diyorum. Duvarlar önemli. iki bine duvarımızı ördük gördüğünüz gibi. Birinci duvarımız. Burada mega driple'lar falan filan filan böyle. Şimdi ne varmış? Yine örme yapacağız iki bine. Arkadaşlar driple'lar yakıyor ya şekil. Üf. O zaman ben yirmi e, bir elli bin T L yapayım geleyim, onu harcayalım güzel arkadaşlar. Ne dersiniz? Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, e, elli bin K'ye ulaştım arkadaşlar. Şu an elli bin K'ye ulaştım. Şimdi istediğimizi alalım. on bin lazer kapısı alalım. Hırsızlarımız kaçmasınız. Biliyorsunuz hırsızlar kaçıyor. Ka- kaçar mı bilmiyorum da hırsız da nereden bulacaksak. Bilmiyorum ama bine garajımız varmış. Harcadıkça harcıyoruz gördüğünüz gibi sizler için. Polislerimiz var. İkinci katımızı çıktık. Öyle öyle gelişiyoruz gördüğünüz gibi. Bayağı bir geliştik şu an. Silahımızı da koyalım. İlk katımız aşırı gelişti. Şimdi sekiz bine pistolümüzü alalım arkadaşlar. Gidelim. Ee, gidelim bir tane. Aa suçlu. Aa suçlu. Silahımızı alalım. Altımızı alalım. Mis. Temiz arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ikinci katı zeminini açacağım da para yok ya. Hangi parayla atacağız? Aha para para para. Para geldi. on iki bin hemen atalım üstümüze. Mis. Birinci, birinci kat arkadaşlar tamam. Ama garajımız bitmedi. Garaj. Aa beş yüz ışık varmış. Işığımızı alalım.
Tamam. Ee, burası bitti.
Ama bir de şöyle var.
Geriye bir tane garaj kaldı arkadaşlar.
yüz altmış lira verdim bana.
Garaj what? beş yüz bin lira mı istiyor? Onu arkadaşlar şeyi bitirince tamamen yaparız. Tüycan hemen üst katımıza çıkalım.
Ot yok diyor bende. Manzara var, evde kalmayı.
dört bin lira mı? Bekleyin bekleyin.
Galiba işte böyle.
Tamam arkadaşlar. Ee, bin T L glass holder var.
Ha, yüz altmış lira verdim.
Hemen glass holder'ımızı alalım. Gayet güzel. Temiz. Şimdi ne diyor ne diyor ne diyor? Bizim paramız hiçbir şey yetmiyormuşmuşmuşmuş. Tamam. İyi iyi. Paramızı çektik arkadaşlar. beş bin lira.
Ya işte sabahtan saatler sonra şey yapacak.
beş bin liramızla arkadaşlar temiz işler yapar. Evet arkadaşlar dört bin liraya şu an Weapon Study alacağız. Yerimizi döşedik şimdi. Ne istiyor ne istiyor ne istiyor ne istiyor? beş bine konveyer alalım arkadaşlar. Konveyerimizi beş bin liraya alalım. Fazla pahalı değilmiş zaten. beş bin sekiz yüz K'miz var hemen. Üst kata çıkıp polis bak. Hırsızları güzel koru. Tamam, ben hırsız değilim, onu unut. Tamam şimdi beş bin lira. beş bin K. beş bin K ya. Konveyerimizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi ticarımız ne diyor? on bin K. Evet arkadaşlar param tam tamına kaç oldu? altmış altı bin T L oldu, K oldu arkadaşlar. Şu an gözüken duvarları koydum biraz sizler için. Yani böyle e, duvarlarımızı ördük. Hapishane duvarları gözü. Buraya büyük ihtimal zindanlar gelecek. otuza bu teris alalım. Ya ikinci katı şeyleri aslında gerek yoktu ama koyduk onları. Yemek yerleri, suçları özel bir sürü yerimiz var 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 da var. Şimdi Dripper'ımızı koyma zamanı. Dripper'lar en önemli şey de koy. Heh, koyduk şükür. İki tane Dripper'ımızı attık. Sıradaki Dripper ne dermiş? yirmi beş bin K. Tamam iyi. yirmi beş bin K fazla pahalı değil. yirmi beş bin K'yi rahatlıkla alabiliriz arkadaşlar. Hemen yapalım gelelim. Arkadaşlar yirmi beş bin liramızı çektik. Gördüğünüz gibi tam tamına yirmi altı bin liramız oldu. Hemen şimdi yukarı çıkalım. Dripper'larımızı alalım bakalım. Daha hırsızları hapishane yapacağız da şey yapacağız da mavi Dripper Allah. Burası turuncu Dripper'ımız var. Orange. Daha sonra arkadaşlar blue. Blue'umuz var gördüğünüz gibi. Daha sonra gri. Yani öyle çeşitli çeşitli üç tane Dripper'ımız var. Up, e, Upgrade gelecekmiş. Ama ilk biz Dripper'ımızı alalım otuz beş bin lira. Ondan sonra da şey basarız. İkisini de aynı anda basalım. beş bin lira. K yani gayet ucuz. Para kasıp gelelim. Evet arkadaşlar baksanıza paramıza. yüz yirmi yedi bin K'miz olmuş arkadaşlar. Manyak para. Şimdi onun geldi en güzel tarafı harcama. Şimdi harcayacağımız kadar harcayalım bakalım neler, neler alabileceğiz. Diyeceğim de para bitti. He.
Şaka maka para bitti. <laughs> yetmiş beş T'ye daha upgrade alamadık yahu. En azından iyi arkadaşlar, aldık. Arkadaşlar şimdi orada bir tane oda var. Hemen odamızı alalım. Böyle güzel bir odamız var da. Almaz olaydım. Aldığım an bir sürü şey çıktı. Belki al- Aa, burası bizim odamız. İyi ki almışız. Güzel bir oda gayet. Şimdi gidelim oraya da güzel güzel şeylerimizi alalım. Zaten paramız yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz bin diyelim. yirmi sekiz bin şeyimiz var. Evet, şimdi oraya alabildiklerimizi alalım diyeceğim de. Bunları aldık. <laughs> İyi bence, gayet güzel. Üstümüzü giyelim. Giy. Giy. Giymiyor. Heh, tamam. Giydik üstümüzü gördüğünüz gibi. Silahımızı da alalım. Gayet güzel, gördüğünüz gibi üstümüz var. Yani böyle şeyler alabildik. üç bine bu varmış. Onu da alalım gördüğünüz gibi. Böyle altı bine de computer varmış. Öyle güzel şeyler var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yaptım yani. E, gördüğünüz gibi buraya bir lazerler koydum. Kapıları koydum. Böyle çelik. E, gördüğünüz gibi buraya ördüm gördüğünüz gibi kuleler koydum. Ne bileyim daha sonra askerlerimizi koyduk. Gördüğünüz gibi orada askerler var. Buraya da yani direkt ölüyor. Yani gördüğünüz gibi. İçerisi aynı arkadaşlar diyeceğim de aynı değil tabii ki içerisinde aynı, aynı yaparsam tabii ki olmaz. İçerisi tabii ki de aynı değil. İçeriği değiştiriyorum. Hemen size göstereyim. Ee, böyle bu bilgisayarları koydum gördüğünüz gibi bilgisayarlarımız koyulmuş gördüğünüz gibi. Daha sonra bu, bunu koyduk gördüğünüz gibi böyle bir makinemizi koyduk. Sonra burada musluğumuzu koyduk, ışığımızı koyduk, tavanımızı koyduk, alarmımızı koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üçüncü katta bıraktık arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi e, arkada hemen size arkayı da göstermek istiyorum. Arkada basketbol sahası var. Suçları oynayabilir. Biz oynayabilir miyiz yani? Sonuçta bizim yani orası. Al topu. Topu almıyoruz. Top olmuyor. Topumuzu alamıyoruz. Gördüğünüz gibi burada suçlular e, müzik çalar filan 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 yapıyorlar. Müzik çalarıyla oturuyorlar. Eğleniyorlar. Buraya bahçeyi gördüğünüz gibi böyle yaptık. Burada çöplerimiz var. Böyle çöpleri e, buraya atıyorlar suçlular. Biz çöplerimizi oraya çıkıyoruz. Burada süper güç var arkadaşlar. Power güç. Oradan da ekstra enerji üretiyoruz. Böyle çöplerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. <laughs> Böyle güzel. Hemen üstten de göstereyim. Böyle çok güzel yani arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bayağı şey uğraştım yani. İkinci, üçüncü katta bıraktım arkadaşlar. Üçüncü kata geçmedim. Sıradaki videoda geçeceğim arkadaşlar. Onun ikinci serisi gelecek ama bunu E, altı like geçerse onun devamı gelecek. Evet arkadaşlar. altı like geçmesini bekliyorum bu videonun. Ge geçerse onun devamı gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle pompalarımız var, pompimiz var. Sık bakayım buraya. Sık sık, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle sıkıyor. Mesela böyle bir sıkalım. Bunları sıkabiliyor muyuz? Al bakayım. Headshot. Bir şey olmuyor, evet. Böyle güzel güzel kılıcımız var. Al bakayım. Sıkayım bir kere sana. Sen, sen, sen sıkmazsan olur sana ama bütün mermiyi harcayacağım. Çünkü ona pompik harcamıştım. <laughs> Arkadaşlar, gördünüz mü ne oldu? Tamam. Bir tane de al sana kılıç da geçireyim. Evet arkadaşlar. Videomuza yavaştan sonuna gelelim. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın.